Cimrinin sofrasına oturmayın. Dert olur. Cömertin sofrasına otur. Şifa olur. Sahabe-i kiram hasta olduğu zaman muhakkak cömert bir sahabenin evine gider. Yemek yer mi şifa bulsun diye. Bu hastalıkların çoğu, çoğu yüzde doksan dokuz diyeyim hep böyle cimrilerin sofrasına oturmaktan dolayı böyle oluyor. Cömert adamın sofrasına oturan hep şifa bulur. Niye? Gözü onda olmaz. Peki diyor cennette Allah'a direkt komşu olacak kimler? Ahlakı güzel ve cömert insanlar. Ahlakı güzel, ahlak çok önemli. Anaya babaya itaat direkt Allah'a itaat. Ana baba rızası Allah'ın rızasından geçer. Namaza durdun, sünnet namaz kılan. Annen çağırdı. Hemen diyor namazı boz. Annen ne diyorsa yap. Tekrar namaza dur. Baban çağırdı, namazı hızlandır diyor. Kim ki anasına babasına itaat etmezse cennete girmesi mümkün değil. Çünkü sana kendine yapılmasını istemediğin şeyi karşındakine yapma. Siz de yarın öbür gün yaşlanacaksınız, ana babası olacaksınız, torun torba sahibi olacaksınız. Seni çocuğun darülzaneye atsa hoşuna gider mi? Evlatlarını büyüttün, ettin ama onlar ne yapıyor? Karılarını el üstünde tutuyorlar. Sizi hep aşağıda tutuyor. Ne oluyor? Kaybediyorlar. Eğer sen anana babana hizmet edersen sırtın yere gelmez. Hem dünyada hem ahirette. Baba, baba duası rızık duası. Anne duası cennet. İkisinin de duasını al, sırtın yere gelmesin. Çoğu insanların niye böyle hayatı kararıyor? Sonları niye kötü oluyor? Anasına babasına itaat etmemekten. Ya ben bunu seviyorum diye evleniyorlar, altı ay sonra mahkemedeler. Niye? Ana baba rızası yok. Şimdi zannediyor ki insanlar ya sen kendisi hep böyle genç kalacak. Hiç yaşlanmayacak ya. Ne ekersen onu biçersin. Biz önemli olan, şimdi biz diyoruz ki yani İslam'ı yaşa. Nasıl İslam'ı yaşamak var? İslam'ı yaşamak. Müslümanda gurur olmaz. Müslümanda kibir olmaz. Müslüman adam alçak gönüllü, mütevazi, cana yakın, dost. Müslümandan, müminden asla zarar gelmez. Müslüman çok ama mümin az. Çünkü Müslüman bir adam değil mi? Bir baktığın zaman karşına dersin ki bundan hiç zarar gelmez bana. Çünkü niye? Mütevazi insan, alçak gönüllü insan. Müslüman dünyaya meyil etmez. Dünyayı amaç olarak kullanmaz, araç olarak kullanır. Dünya senin aracın ol, arkandan gelsin. Sen dünyanın esiri olma. Eğer rızkı mesela bir şey, bir şey dedin ki şurası keşke benim olsa. Nasibin varsa o yüzde yüz senin olur. Bir gün Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh bir ikindi namazını kılmak üzere bir hanın kapısına geliyor atıyla beraber. Derken orada bir seyis var. Seyisi diyor ki atıma bakar mısın diyor. Tamam diyor. Bu mübarek namazı kılıyor. Kıldıktan sonra diyor ki şu çıkarken şu seyis atıma baktı, şuna beş akçe vereyim hediye. Yani hediye vereyim şuna beş akçe. Neyse namazdan çıkıyor. Bir bakıyor geliyor ki atın üstünde yer yok. Seyis atı eğri çalıp götürmüş. Arıyor tarıyor, pazarda yakalıyor.
O seyise diyor ki eğeri ne yaptın? İç aldım. Kaça sattın? Beş akçeye. Hiç kızmıyor ha. Diyor ki o senin rızkındı. Sabretseydin ben sana helalinden verecektim. Sen haramı tercih ettin. Yani mesela bazı insan şunu bunu yapıyor ya. Onun rızkı ha, ama haramı tercih ediyor. Sabretse helal yüzde yüz onun olacak. Hakkınızı helal edin. Çok teşekkür ederim. Şimdi bazı konularda iyice dinlemeden, etmeden anlatmak olmuyor. Şimdi bunları bildiğim için anlatıyorum. Daha bir sürü sohbetler var.